İtiraflarınızı okuyorumun on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüm tamı tamına bir ay önce, hatta bir buçuk ay önce falan yayınlandı. Bugün tekrardan sizlerden gelen itirafları okuyacağım. Instagram'dan takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Görkem Mio. İlk itirafımız: dolmuşta kustum. Olabilir, midem bir şey bulanmış olabilir. Kadınsan hamile olabilirsin. Toplu taşımada falan kusan birini görürsen ben de kusarım ya. Ve başkasının midesi bulanır, başkası da kusar. Zincirleme kusma olur sonra. <laughs> altı yıllık kankama aşığım. Kanka demesi üzüyor be. Aga be! Falan demeyeceğim tabii ki de. Şimdi öncelikle altı yıllık kankana nasıl aşıksın? İlk başta niye arkadaş oluyorlar ben onu anlamıyorum. Yani ilk başta öyle bir düşünceye sahip olmuyorlar. Sonra ama siz olayın başında yanlış bir hareket yaptığınız için arkadaş kalıyorsunuz. Maalesef bunu ilişkiye dönüştüremezsin. Ha dönüştürürsün, sonu hep böyle olur.
Ben seni arkadaş olarak görüyorum.
<laughs> Hiç şaşmaz. Ya ben bunu hiç yaşamadım mesela. Çünkü oyunun kurallarını iyi biliyorum. Her gece cinli rüyalar görüyorum. Aklıma şey geldi benim ya. Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar görüyorum.
Ne görüyorsun mesela? Dinozor görüyorum. Lan gülmeyin ya, şimdi başımıza gelecek. Bugün alışveriş merkezinde TikTok çekerken eski sevgilimle karşılaştım. Ne yapalım? Bunu niye bize itiraf ediyorsun? Kuzenimi sevgilimle yakaladım. Oğlum çok kötü bir şey ya bu. Baya kötü bir şey bu arada. Düşünsenize sevgiliniz sizi kuzeninizle aldatıyor. Lan inşallah bunlar ironidir ya. Ama ironi de olmayabilir. Bunları yaşayan gerçekten insanlar var. Bugün annemi okula gidiyorum diye kandırıp pavyona gittim.
Bravo kardeşim.
Anne ben okula gidiyorum, hadi görüşürüz. Yürü kanka yürü pavyona. Annemi kandırdım. Pavyon. Salak salak iş yapmayın lan. Sevgilim her gün aklımdasın diyorum ama halbuki aklımda olan o değil. Siktir git. Bir insan neden başka bir insanın duygularıyla oynar hiç bilmiyorum. Yani o kız belki de mutlu senin öyle demenden, seninle birlikte vakit geçirmekten. Sen aman aman başkasını düşünüyorsun. Dişlerim gözükmesin diye sesli gülmeyi bıraktım. Bunu ben dişleri taktırmadan önce yaşıyordum. Benim dişlerim çok kötüydü. Hani hep böyle falan gülüyordum ve bu biraz özgüven düşürüyordu ama hiç özgüveninizi düşürmeyin. Rahatça gülün. Elinizde olmayan şeyler için özgüveninizi düşürmeyin. Yok işte.
Ya Görkem burnun çok kötü, siktir git estetik yaptır ya.
Mesela bana böyle birkaç tane D M geliyor. Ben gülüp geçiyorum mesela. Doğal olun, doğal. on bir yaşına kadar altımı işedim. Bu önceki bölümlerde vardı sanki ya. Olabilir bu bu arada, yani şey değil. Saçma bir şey değil bu. Bant yalamayı seviyorum. Bant fetişi olan bir arkadaş. Kanka sizde bant var mı ya? Niye kanka, nereye yapıştıracaksın? Yok yapıştırmayacağım şey. Bant yalamayı seviyorum da ben. Seni Mersin'de Tofaş'ta gördüm, vlog çekerken ne yapıyor bu mal demiştim arkadaşıma. Mal mı? Vlogları izleyenler bilir, Tofaş'ta vlog çekiyorduk biz. Bu da herhalde dışarıda bir yerde görmüş. Bak bak şu salağa bak, ne yapıyor bak bak. Ayıp kardeşim ayıp. Ya işte gün gelir benim itiraf videomda çıkarsın. Herkesten hoşlanıyorum. Çok garip. Önceki bölümlerde de herkesten nefret ediyorum diyenler vardı. Bu da herkesten hoşlanıyormuş. Yalan söylüyorsunuz, bari inanılacak bir yalan söyleyin. Baba tarafımı para için seviyorum. Yani şu an hayattan tiksindim. Yani senin ismini yaysak baba tarafın beni aileden dışlayacak. Akrabalarımın evlerinden eşya çalıyorum bir de. Nasıl insanlarsınız anlıyorum lan ben bunları okuduğumda.
Ne kadar masummuşum ya ben. Diyorum kendi içimden. Eski sevgilimi unutamıyorum. Hala onu çok seviyorum. Böyle olanlar varsa benden size bir tavsiye. Unuttuğun zaman hatırlanacaksın. Şimdi eski sevgilini bir düşün. Geziyor, tozuyor, eğleniyor. Başka erkekle ne bileyim belki ilişkisi de olmuştur. Sen ama odanda <laughs> biri gider biri gelir. Çok klişe bir sözdür bu bu arada ama öyledir. Hayatın bir gerçeği bu. Zor olun. Sevgilimin annesinin odasında kayganlaştırıcı bulmuştum. Terbiyesiz ahlaksız. Bir de olabilir oğlum. Bu arada biz böyle şeyleri şey yapıyoruz ama bunlar doğal şeyler. <laughs> Gidip de bunu buraya yazmazsın ya. Ben de videoyu niye aldıysam. Seni takip ediyorum ama postlarını beğenmiyorum, özür dilerim. Lan ah be! Ben de ağlıyorum beni her takip eden fotoğrafımı beğensin, postumu beğensin diye. Tabii ki de beğenmek zorunda değilsin. Takip etmek zorunda da değilsiniz. Ben zaten videonun başında ne diyorum? Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Hani diğer YouTuber'lar gibi arkadaşlar Allah rızası için, peygamber kabri için şu Instagram hesabımı takip edin ya. Cidden böyle YouTuber'lar var bu arada. Manite senin videolarını izledim ve artık pardon. Manite senin videolarını izlettim ve artık bağımlısı oldu. Her video saatinde beraber seni izliyoruz. Evet, buradan çiftimize kalplerimizi gönderiyoruz. Bir ömür boyu izlemeniz dileğiyle çok teşekkür ediyorum. Şey diyormuşum. Allah bir yastıkta kocası.
Görkem sevgiliyiz yalnız, daha evlenmedik.
Tüm erkeklere aşıkmış gibi davranıp kendime aşık ettiriyorum, sonra nedensizce engelliyorum. Senin kafanı sana aşık olan erkekler ayrı bir salak. Yani her karşınıza çıkan biri için ah, aşık oldum, bu gidiyor, ah, buna da aşık oldum. Oğlum ne oluyor ya? Hormonunuz mu yüksek nedir anlamadım. Her şeyi screenshot alıyorum. Bu insanlara asla gizli bir şey anlatmayın. Çünkü asla gizli kalmaz. Hemen S S al, bunu da al, şunu profiline gir, bunu da al. Oha, nude atmış, S S al. Böyle insanlar tehlikeli insanlar.
Dikkatli olun.
Annem düğüne neden gidiyorsun dediğinde ben ise içimden erkek kesmek için gidiyorum. Zaten onun için gitmiyor musunuz? E, yemek yemek için gidenler var. O ayrı mesela, o yemekli düğünlerde mesela. Erkek veya kız kesmek için güzel bir mekan düğün. Ama sadece kesiyor musunuz? Harekete geçiyor musunuz? Bilemeyiz. Artık o sizin stratejinize kalmış. Kuryeye aşık olduğum için her gün aynı yerden sipariş veriyorum. Bu da ayrı bir kafada. Kesin getir kuryesidir. Oğlum helal olsun lan, insanlar neler yapıyor. İzmir'e yakışıklı çocuk görmeye geldim, bulamadım, şimdi geri dönüyorum eve. Bu insanlar işsiz galiba ya gerçekten. İzmir'de nasıl yakışıklı çocuk bulamadın lan? As yeri orası değil mi ama? Sevgilime sürekli senden bahsettiğim için benimle ayrıldı. Haklı. Yeter artık yani, benden niye bahsediyorsun?
Bebeğim Görkem video atmış.
Aşkım Görkem ne yapmış biliyor musun? Görkem yeni posta.
Bir de sikerim Görkem'i de lan, ayrılıyoruz.
Tuvalete telefonla giriyorum. Lavaboya telefonla girmeyen mi var? Ha, beni soracak olursanız bunun cevabını asla veremem. on beş yaşındayım ve hiç sevgilim olmadı. Sanarsın otuz yaşına gelmiş. Ya otuz yaşına geldik hala kısmetimizi bulamadık ya. Yani bu işler için yaşın daha erken. Biliyorum diyorsun ki Görkem benim yaşıtımdakiler parkta öpüşüyor diyor olabilirsin. Sana vereceğim en iyi tavsiye kendini geliştir. Kendini geliştirdiğin zaman bu işlerde daha çok şanslı olursun. O yüzden buna odaklanma. Her gün sad müzik açıp odanın köşesine geçip on beş yaşındayım sevgilim. İtiraf ediyorum, A S M R dinlemeden uyuyamıyorum. Harbi mi lan? Beni de çok rahatsız ediyor. Yolda gördüğüm yakışıklı çocukların fotolarını çekiyorum ve yakalanıyorum. Bu bir suçtur bu arada, bilmem biliyor musun? Bazen TikTok'a giriyorum. Arkadaşlar bu çocuğu lütfen bana bulun. Şu anda İstanbul Kadıköy'deyim arkadaşlar. Lütfen bana bulun.
yedi sekiz yaşlarında misafirliğe gitmiştik. Lavaboda ellerimi yıkarken diş fırçasını aldım ve tuvalete sürdüm. Ay şerefsiz. Lan ya bizim eve gelen misafirlerin çocukları benim fırçamı öyle yapıyorsa? Bir daha evime birini alırsam oru... Kuzenimin sevdiği çocukla sevgiliyim. Ha ha ha. He, çok komik. Hayatta birini mutsuz edip mutlu kalan bir kişi daha ben görmedim. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Herkes hak ettiğini yaşayacak. Sefo'nun konserinde sahneye çıkmaya çalıştım. Her neyse, umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ve yandaki videomu tıklayarak önceki videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz beğendiyseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle şeyler yapmayın. Bunların kurgu olduğunu düşünerekten videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.